Kurt <laughs> yalnız da değildir.
Biz büyüklerimiz sayesinde sürüye dahil olduk. Kar üstünde kan izi kalsa da, üstümüzde akbabalar uçsa da, son nefesimize kadar kuyruğumuz da diktir, başımızda.
Büyüğünü bilen büyüğünden büyüktür.
Sağ olun.
Ziya, bunların işi belli olmaz. Gelmişken gece de ağırlamaya kalkarlar. Bu yaştan sonra cennet olsa dört duvar arasını çekemem.
Mezara nasıl gireceğiz? Süsleme.
Ne? Biz mi gireceğiz? Atacaklar çukura. Onu da gençler düşünsün. Hadi bakalım, hadi, hadi.
<laughs> Çocukları merak etme.
Eyvallah.
Sırtını duvardan başkasına dönme damat.